Merhaba sevgili ikizler. Benim adım Leman Dönmez. Bu videoda iki bin yirmi ikinin size neler vaat ettiğini anlatacağım. Videoyu hem güneşi ikizler, hem yükselen ikizler, hem de ay ikizler olanlar dinleyebilir. Paylaşacaklarım iki bin yirmi ikide kendinizi iyi programlayabilmeniz için katkı olmasını dilerim. Satürn ile başlamak istiyorum. Satürn iki bin yirmi bir yılında da olduğu gibi iki bin yirmi ikide de dokuzuncu evinizde seyredecek. Yolculuklar, eğitim, uzak diyarlar, reklam, hukuki konular, kurslar, yüksel, yüksek öğrenim alanlarında sabır, sorumluluk göstermenizi ve her şeyi kurallarına göre yapmanızı isteyecektir. Bu alanda ekstra emek vermeniz iyi olacaktır. Ocak ayında burada bu alanda ekstra düzenlemelere, düzeltmelere ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu alanlarda gözden kaçan bir şey var mı diye bakmalısınız. Yolculuklar iptal edilebilir, biletlerde sorunlar oluşabilir. Bazı yabancılarla veya uzaktaki kişilerle sorunlar yaşanabilir. Eğitimlerde değişiklikler veya bazı konularda ekstra iletişim e, kurmanız gerekebilir bazı konularla ilgili. Çünkü burcunuzda bu konularda Merkür retro yapacak. Ve yine Ocak'ta Venüs hala retro konumunda olacağı için sizin ortak kazançlar, hak edişler alanınızı zorlayabilir. Ayrıca kredi, nafaka, sigorta, miras, cinsellikle alakalı konularda da gözden geçirmeniz gereken konular karşınıza çıkabilir. Bu konularda değerlendirmeler yapmalı çünkü yavaşlama, zorlama veya manipülasyona maruz kalabilirsiniz. Aman dikkat derim. Satürn Haziran'a kadar bu konularda sizden gözlem yapmanızı isteyecektir. Bu yüzden daha iyi sonuç elde etmeniz için bilginizi ya da yabancılarla alakalı iletişiminizi veya ilişkinizi veya eğitim ile alakalı konuları iyileştirmeniz için ne yapmanız gerektiğini gözden geçirmelisiniz. Şubat ayında gerçekleşecek yeni ayda yine bu konularda ani olaylar yaşanacak ve direnç göstermek yerine uyum sağlamanız gereken konuları fark etmenize sebep olacaktır.
Mayıs ayında Merkür sizin burcunuzda retro yapacak ve ilerlemek istediğiniz konularda gerilemeler, yavaşlamalar, sorunlar yaşatacaktır ki ilerlemenize engel olanı görebilin diye. Ayrıca ilerlemek istediğiniz konuları düzeltmek için uygun bir vakit olacaktır. Değerlendirin. Ay ve güneş tutulum, tutulmaları sizin gizli hayaller alanınızda gerçekleşecektir. Haziran ve Ekim aylarında bahsettiğim alanlardaki problem ve blokajları öğrenmenize katkı olacak. Kabul ederseniz durumları çözümlemek için ekstra çaba sarf etmeniz gerekecektir. Ağustos'ta Kova'da gerçekleşecek dolunayla beraber kariyer ve statü, evlilik, ilişki dahil bunlara oluşturmak için uyguladığınız eski çözüm şekillerinizi bırakarak yepyeni çözümler bulmak için emek vermeniz gerekebilir. Ve bu konuda bazı kararlar da alabilirsiniz. Eğer iki bin yirmi iki yılında bu alanda emek ve sabır gösterdiyseniz sonuçlar oldukça başarılı olacaktır. Okul bitebilir, bazı yolculuklarla alakalı kararlar alınabilir, dava bitebilir, ruhsal e, yolculuğa çıkmak için bazı kararlar alabilir, din ve felsefe ile ilgili eğitimler alınabilir. Merkür Eylül ayında yine retro yapacak ve, ve sizin çocuk, hobi, aşk konularında gündem oluşturabilir. Aileye yeni fert gelebilir, çocuklar ile alakalı okullarla ilgili gündem oluşabilir. Ee, bazı eski, eski eskiden tanıdığınız sevgililerden haberler de alabilirsiniz. Bu konularla alakalı konuşma, konuşmalar yapabilir ve daha iyi bir versiyona geçmek için düzenleme yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Mars, Kasım'dan Ocak ortasına kadar sizin burcunuzda retro yapacak ve sizin dış görünüş, görünüşünüzü, görünüşünüze rötuşlar yaptırtabilir. Bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Yepyeni fikirleri gündeme koymak isteyebilirsiniz ya da yeni bir şeye başlamak isteyebilirsiniz. Belki de bazı insanlarla bazı bilgileri, projeleri ya da paylaşmak isteyebilirsiniz. Ama hemen her şey başlamayabilir. Yavaş ve minik adımlarla gelişebilir konular çünkü bu retro etkileyebilir. Stres yapmayın. Bu süreci manipüle etmek için hareketli olabilir ve ekstra emekler vermek için çaba sarf etmelisiniz.
Retro sizi durdurmak yerine güzel sonuçlar almanız için neyi değiştirmeniz gerektiğini göstermek isteyebilir. Değerlendirin. Jüpiter Ocak itibarıyla balığa geçerek sizin kariyer alanınızda yolculuğuna devam edecek. Uhu, en güzel ve şanslı olduğunuz alan sonuna kaldı. <laughs> Ama e, yüreğinize su serpilmiş olacak şimdi. iki bin yirmi ikide Jüpiter size yükselme, yeni iş ya da iş kurma, yeni pozisyon, işte büyüme olası, olasılıkları verecek. Yılın ilk dört ayında bu enerji çok aktif olacak. Değerlendirin. Özellikle Şubat, Nisan ve Mayıs'ta bolca destek almış olacaksınız. Ee, sevgili Jüpimizden. <laughs> Kaçırmayın çünkü bu şans Kasım Aralık iki bin yirmi ikiye kalabilir. Bu alanda bir sonraki en yüksek şansı on iki yıl sonra elde etmiş olursunuz ayrıca. Jüpiter size ayrıca bekarsanız evlilik de getirebilir. Evliyseniz boşanmaya da götürebilir. Veya statünüzü değiştirebilir. Her şekilde değiştirebilir. Amaçlarınıza ulaşmak için uygun bir yıl. Ayrıca Jüpiter sosyal, sosyal alanda görünü, görünmenize, fark edilmenize ve değer almanıza da katkı olacak. İnsanlar sizi bilgi ve becerili, becerilerinizle tanıyabilir. Patron, müdür, şef gibi kişilerden destek alabilirsiniz. Değerlendirin. Jüpiter on bir Mayıs itibarıyla sizin arkadaşlık, grup ve sosyal alanınıza geçerek bu alanınızı büyütecek. Yeni kişiler tanıyabilir, yeni grup ve sosyal çevrelere dahil olabilirsiniz ya da girebilirsiniz. Dijital alanda aktif olabilirsiniz. Mars ve Venüs'ün döngüsü ise Şubat'ta başlayacak ve sizin ortak kazançlar, krediler, tazminat ya da derin alanlar ya da cinsel organlar ile alakalı gündem oluşturabilir. Bu verinin yalnız nasıl gelişeceğini sizin haritanızdaki kombinasyon belirli, belirlemiş olacak. Evet, e, böylece iki bin yirmi iki size aşk, neşe, başarı, bol alkış, kolaylık ve ihtişamla gelsin. Bol şans ve başarı getirsin.